Merhaba sevgili arkadaşlar, genç meslektaşlarım hoş geldiniz. Küçük bir YouTube kanalımız var. Bu YouTube kanalında arkadaşlarımızdan bazı istekler geliyor. Tıp fakültesi için bazı önerilerde bulunmamı istediler. TUS için ve aynı zamanda cerrahi ya da dahili branş seçimleriyle ilgili önerilerde bulunmamı istediler. Benim de zaten böyle bir planım vardı. Kenarda duran da bir sunumum vardı. O yüzden sizlere şimdi naçizane 30 yıl önce tıp fakültesinden mezun olmuş ama hala üniversiteyle bağlantısı devam eden ve kendimce bazı çıkarımlarımı size aktarmak istiyorum. Sürçülisan edersem affola. Fakat öncelikle şunu söylemek isterim ki bunların hepsi benim kendi düşüncelerim ve kendi düşüncelerim olduğu için bunu doğru olarak kabul etmeyin tamamıyla %100 olarak. Kendi veri bankanıza alacağınız bir data olarak kabul edin. Daha sonra siz kendi yolunuzu kendinizin seçmesi gerekiyor. İşin temeli de bu zaten. Şimdi ben bu YouTube kanalında hazırladığım sunumları ve dersleri öğrenciler faydalansın diye Sağlık Meslek Yüksekokulu'nda ders veriyorum. Oraya hedefleyerek bir miktar video hazırlamıştım ama sonra merak ettiğim konular oluyor. Bu merak bende çok iyi bir şey ve hepinize tavsiye ederim, merakınızı asla kaybetmeyin. Ve bu merak ettiğim konuları da ben çalıştığım konuları da daha sonra sunu haline dönüştürmeye başladım ve bunlar bende birikti. Birikince de bunları bu YouTube kanalına yüklemeye başladım. Sonra eksik olan yerleri de kendimce bir hobi olarak çalışarak yapmaya çalışıyorum. Bu kanal benim bir hobi kanalım. Yani çok profesyonel değilim. Prodüksiyonda bir takım hatalar olabilir. Onun için kusura bakmayın. Bir de TUS sınav merkezleri, TUS dershaneleri, kamplarının tıp fakültesi öğrencilerine yaptığı tırnak içindeki amele muhabbetine gıcık olduğumdan dolayı bu videoları artırarak sunmaya çalışacağım. Eğer imkanım olursa hazırlayabildiğim kadar video hazırlayacağım. Temel tıp bilimlerinde, klinik tıp bilimlerinde size uzaktan ufak bir katkı yapmak istiyorum. Şimdi söylediğim gibi herkes kendi yolunu seçecek. Yani siz bir sürü örnek göreceksiniz hayatınızda. Hastanede örnek göreceksiniz. Hocalarınızdan örnek göreceksiniz ve bu örnekleri birleştireceksiniz ve kendi yolunuzu çıkartıp bulacaksınız. Asıl temel şeyimiz bu. Yani tek bir harika formül söz konusu değil. Bu formülü siz kendiniz yaratacaksınız. Bizim asistanken hocalarınla aramızda olan diyaloglar çerçevesi içerisinde çok düşünen beyinlere kötü düşünceler üşüşür, büyüklerimiz bizim yerimize düşünür diye kendimize bir motto koymuştuk. Yani düşünmeden hareket eden robot asistan hadisesine duyduğumuz gıcıklığı anlatan bir durumdu. Siz sakın böyle olmayın.
Şimdi sınıf arkadaşlarınızı tanıyın. Bir kalabalık amfide en arkada olan atırımı 6. senede görürsünüz. Ya çok iyi bir çocukmuş dersiniz. Onu ıskalarsınız. İşte bu ıskalamamak için arkadaşlarınızı, belki anlaşabileceğiniz hayat görüşünüz, temel felsefesi benzer bir sürü insan var. Fakat onlarla diyalog kurmadığınız için onları geç tanıyorsunuz ve sonra üzülüyorsunuz. O yüzden sınıfınızdaki herkesle can ciğer kuzu soğanımsı kanka olmanıza gerek yok. Ama mutlaka onları tanıyın. Yani kenarda duran çocukla bile veya hiç konuşmayan kızla bile bir şekilde bir bağlantı kurup onu tanımanızda fayda var. Herkesten bir şey öğreneceksiniz hayattan. Sınıf arkadaşlarınızdan da mutlaka bir şeyler öğrenirsiniz. Onun için onları lütfen ihmal etmeyin. Her dersi önemseyelim arkadaşlar. Her dersi önemseyelim ve derslere girmeye çalışalım. Mümkün olduğu kadar devamsızlık yapmamaya çalışalım. Özellikle hatırlama konusunda not tutmak, derse girmenin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hiç derse girmeden sadece notlarla çalışan başarılı insanlar olabilir ama ben onlardan değildim. Hafızamı etkileyecek mutlaka görsel, işitsel ve yazılı materyallere ihtiyaç duyuyordum. Onun için kendi notlarımı tutardım ve notlarım benim için kutsaldı ve onun üzerinden ders çalışırdım. O yüzden devamsızlık ettiğim derslerle olan bağlantılarım kopardı. Onun için bence siz her dersi önemseyin ve her derse mümkün olduğu kadar girmeye çalışın. Bu size ileride mutlaka bir katkı sağlayacaktır. Şimdi önemli sorunlardan bir tanesi tonla ders çalışmamız gerekiyor. Bunları biriktirmemek bence esas olan bir şey. Düzenli çalışalım. Çok zor bir şey ama yorgun argın bir günün ardından yemekten sonra, dinlendikten sonra kısa bir sürede olsa da o notları karıştırmakta bir fayda var. Kenarlarına not aldığınız yerlere bakın, bir yerleri çizin. Onlar mutlaka sizin hatırlamanızda faydalı olacak ve daha sonraki tekrarlarınızın kolaylaşmasını sağlayacaktır. Onun için zor bir şey ama çok fazla biriktirmeden düzenli çalışmaya gayret edin. Düzenli çalışan insanlar daha iyi başarıya sahip olurlar. Bunun naçizane örnek bir kenara yazmanızı özellikle isterim. Şimdi hem kendi arkadaşlarımızı tanıyacağız, hem üst sınıftaki öğrenci arkadaşları tanıyacağız, asistanları tanıyacağız ve hocaları tanıyacağız. Ne kadar fazla böyle kişiyle muhatap olursanız o zaman birden fazla rol modeliniz olur. İşte bu da çok önemli. Rol modeliniz ne kadar fazla olursa kendinize seçeceğiniz hedef, hayaliniz de o kadar gerçekçi olur. Her hocadan iyi şeyi öğrenecek değilsiniz. Bazı hocalardan yapılmaması gereken şeyleri de öğrenebilirsiniz. Bazı hocaları çok gözünüzde büyütürsünüz ilk sene. Sonra yanına geldiğiniz zaman bakarsınız ki o sizin beslediğiniz duyguları hak etmeyen birisi olabilir. Dolayısıyla ne kadar çok hoca tanırsanız, ne kadar hocayla muhabbet edersiniz, nöbet tuttuğunuz asistanlarla olan diyaloğunuz olursa, işte bu branş seçiminde, TUS'ta, ilerideki hayatınızda faydalı olabilecek bir sürü örneği getirir. Onun için bence hocaların peşine takılın, asistanların peşine takılın ve onlardan sadece tıbbi değil, el becerisi değil, aynı zamanda yaşam dersleri almaya gayret edin.
Tıp fakültesinde ve doktorluk hayatında zaman zaman kendinize güveniniz sarsılabilir. Ama içinize atmayın. Kendinizi içinizde güveninizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Bu yitirdiğiniz güveni tekrar sağlayabilmek için kendi içinizde bir mekanizmalar kurun ve kendinize güveninizi tekrar geri kazanmak zor bir şeydir. Onun için hiçbir şekilde kendinizi aşağılayan insanlara karşı dik durun. Onların bu dediklerini kabul etmeyin. Ve kendinize güveninize inanın. Çünkü neden? Siz bir tıp fakültesi öğrencisiniz, doktorsunuz, belli bir başarınız var. Kimse bu başarıyı sizin elinizden alamaz. İşte bu merhaba güzel kız kartını yapan kişideki güveni görüyorsunuz değil mi? İşte bu güveni nasıl oluşturulduğu konusunda biraz kafa yorun ve kendinize haksızlık yapmayın. Siz başarılı bir insansınız. Üniversitede belli bir başarı elde etmiş bir kişisiniz ve geldiğiniz yer itibariyle de Türkiye'deki milyonların içerisinden çıkmışsınız. Ve sonuçta bu başarıyı dişinizle tırnağınızla kazanmışsınız. Onun için kendinize güvenmeniz son derece yerinde bir davranış biçimi olur. Sadece ders çalışmak olmaz. Sadece ders çalışmak bence çok uygun bir şey değil. Sizi tanımlayacak mutlaka bir hobi edinin. Eğer spor yapma imkanınız varsa mutlaka yapın. Yani size desinler ki ya Serdar şunu yapar, bisiklete biner, basketçidir, tiyatrocudur, işte gezi kulübündedir vesairedir. Bakın Şırnak Üniversitesi'nde bile ne güzel öğrenci kulüpleri kurmuşlar. Bu işte kampüs hayatında, yurt hayatında sizin için çok faydalı imkanlar sağlayabilir. Çok farklı insanları sağlayabilirsiniz. İlla tıp fakültesiyle olması gerekmiyor. Üniversite içinde olabilir ve böylelikle diğer bölümlerdeki arkadaşları da tanırsınız ve bu da sizin kişisel gelişiminiz için olmazsa olmazlardan birisi haline gelebilir. Herkesin bir hayali var. Evet, mutlaka bir hayaliniz olsun. Hatta birden fazla hayaliniz olsun. Sonra bu hayallerinizi zaman içerisinde hayatın gerçekliğiyle eleyerek sayısını düşürebilirsiniz veya birleştirebilirsiniz. Ama mutlaka bir hayaliniz olsun. Bu hayalinizin peşinden koşun ve peşinden koşmaktan asla vazgeçmeyin. Tabii bütün bunları ben anlatıyorum ama en sevmediğim şeylerden bir tanesi de böyle tavsiyelerde bulunmak, önerilerde bulunmak. Ama maalesef bu da gerekli olan bazı bölümleri var. Siz bir kısmını atabilirsiniz, bir kısmına inanmayabilirsiniz ama kendi yolunuzu çizeceksiniz. İşte bunun içerisinde de İngilizce öğrenmek çok önemli bir şey. Eğer İngilizce öğrenirseniz önünüzde büyük kapılar açılır. Yani ben İngilizce temelli bir liseden mezun olmuştum. Dolayısıyla çok büyük bir sıkıntım olmadı. Ben Hacettepe Tıp mezunuyum. İhtisasımı da orada yaptım ve biz orada alışkanlık itibariyle hocaların bizi yönlendirmesiyle beraber pek Türkçe kitap da yoktu. İngilizce kitaplarımız vardı. Biz hep bir textbook alırdık. Harrison'dan, Sesson'la başlardık ve devam ederdik. Sabiston'la devam ederdik cerrahide. Ve bir mutlaka kenarda bir kitabımız olurdu. Arada bir açıp onu bakardık. İleride makale okumak, makale yazmak, akademik kariyer yapmak konusunda çok önemli. Hani ben İngilizce bilmiyorum kardeşim, düz lise mezunum diyorsanız birkaç yaz ayınızı Bu işi ayırabilirsiniz ve mutlaka İngilizce öğrenin ve konuşmaya gayret edin. Bakın, Amerika'ya giden, ihtisas yapmaya gelenlerin büyük bir kısmı Hintliler, Çinliler ve bu adamlar kağıt üzerinde İngilizce çok iyi okuyorlar, anlıyorlar ama iş konuşmaya gelince çuvallıyorlar. O yüzden USMLE'de üçüncü bir aşama olan klinik pratik aşaması konuldu ki bu insanları eleyebilsinler diye. Dolayısıyla sadece İngilizce öğrenmeniz yetmiyor ama konuşabilirsiniz. Ama medikal İngilizce yaklaşık 200 kelimeden oluşur ve rahatlıkla bir yabancı hastanede hayatınıza devam edebilirsiniz. Ben yaz aylarında 3'ten 4'e geçerken, 4'ten 5'e geçerken kendi hastanemde dahiliye servisinde çalışmıştım. Oradaki asistanlardan çok şey öğrendim, kan almayı öğrendim. Bir sürü insan tanıdım, bir sürü hasta gördüm, değişik hastalıklar gördüm ve onlar bana çok faydalı oldu. Onun için eğer imkanınız varsa kendi üniversitenizde, kendi hastanenizde, yok eğer memlekete gitmişseniz memleketteki üniversite hastanesinde veya devlet hastanesinde, ne olursa olsun, ne iş olsa yaparım abi deyip sempatikliğinizi kullanarak başhekime gitmeden sadece oradaki baş asistanla ya da kıdemli asistanlarla konuşarak, gece onlarla beraber nöbete kalarak özellikle acil serviste çok şey öğrenebilirsiniz ve bir sürü insan tanırsınız. Bu insanlar da sizin rol modeliniz olabilir. Hem pozitif şeyler öğrenirsiniz hem negatif şeyler öğrenirsiniz ve bunların hepsini kumbaranıza atarsınız, ileride kullanmak üzere saklarsınız. Şimdi tabii Türk Misk'le hem yurt içi hem yurt dışı staj programları var. Eğer imkanınız varsa Avrupa'da iyi yerlere gidebilirsiniz. Bir referans mektubu, bir hocanın aracılığıyla bir mail göndermenizle bazen önünüzde çok iyi olanaklar açılır. Benim yazdığım referans mektuplarıyla Harvard'a gidenler, Viyana Üniversitesi'ne gidenler, İngiltere'ye gidenler oldu. Ve onlar oraya gidip ufukları açıldı, kafalarında yeni kapılar açıldı ve gerçekten iyi yerlere geldiler. Ama dediğim gibi illa yurt dışı olması şart değil. Olursa amenna. Hatta çok az parayla bile gidebilirsiniz. Bazı yerlerde yemek kartı verirler. 3 öğün yemeğinizi orada yersiniz. Yaz ayı olduğu için yurtta yer verirler ve çok az parayla orada kendinizi idame ettirebilirsiniz. Hem yabancı doktorları, yabancı tıp fakültesi nasıl olur veya oraya gelen diğer yabancı ülkelerdeki arkadaşlarınızı tanırsınız ve bu da sizin dediğiniz gibi ufkunuzu inanılmaz derecede değiştirir. Eğer imkanınız varsa bunu kullanmanızı öneririm. Şimdi TUS bir canavar. Onu canavar için iyi bir çalışma planımızı yapmamız gerekiyor. Bugün bir sürü örneğimiz var. Bu örnekler çerçevesi içerisinde TUS soruları var, TUS kitapları var. Onun için ikisi de paralel olabilir. Bence bu çok ideal bir şey. Yani anatomi çalışıyorsunuz, anatomi sorularını çözün. Kendi notlarınızla TUS kitaplarını karşılaştırın. Aradaki farklılıkları, eksiklikleri bulun. Ve bunu yaparsanız eğer, diyelim ki 5. sınıftan itibaren TUS'u çalışmaya başladınız. O zaman inanın çok büyük mesafe elde edersiniz. Ve daha az çalışmayla daha çok başarı elde etme şansına sahip olursunuz. Onun için hani ileride TUS'a çalışma planınızı yaparken oturup Böyle son 2-3 ayda canavar gibi çalışabilecek bir kapasiteye erişebilmeniz için bu önceki hazırlık dönemi bence çok önemli. Bunu iyi bir değerlendirmenizi rica ediyorum. Branş seçimi için çok acele etmeyin. Yani kafanızda birkaç branş olabilir. Dediğim gibi bazı arkadaşlarımız bakın muayenehane hekimlerinin yanına gittiler, onlarla çalıştılar, ameliyatlarına gittiler, çantalarını taşıdılar. Başka üniversite hastanelerine gittiler, o üniversitelerdeki hocalarla, asistanlarla tanıştılar, devlet hastanelerine gittiler, polikliniklere gittiler. Yani o rol modellerin yanında branş seçimiyle ilgili de bir sürü data toplamanız gerekiyor. Tek bir yere saplanmanıza gerek yok. Mutlaka birkaç alternatifiniz olsun. Yani cerrahi mi, dahiliye mi hikayesini daha sonraki bir sunuma bırakıyorum. Ama branş seçimi için acele etmeyin. Son sınıfı ve TUS'a hazırlık dönemini, hatta tercih dönemine kadar bile hiç acele etmeden düşünebilirsiniz. Bir diğer önemli konu TUS çok ciddi bir sınav oldu. Hem sayılar nedeniyle hem kadro azlığı nedeniyle ve aynı zamanda bu USMLE sınavına doğru biraz yaklaştığını hissediyorum ben. Dolayısıyla eğer imkanınız varsa İngilizceni geliştirdikten sonra, TUS'a hazırlandıktan sonra, TUS'a girdikten sonra bir şekilde ihtisası kazandığınız kazanmadığınız fark etmez. Ben ama USMLE'ye girmenizi öneriyorum. Bu elinizde bulunsun, illa da gideceksiniz anlamında değil. İleride ihtisası bitirdikten sonra fellow olarak da gidebilirsiniz. O da gayet iyi bir şey. Orada ihtisas yapma şansını da elde edebilirsiniz. Bu elde var bir tarzı bir hadise. Bunu da bence planlarınız içerisine lütfen koyun. Şimdi ben size böyle formüller, teorik formüller, al bunu abi yanına koy, hapla tarzında, yut tarzında bir şey söyleyemiyorum. Ama birkaç özel söz var benim sevdiğim, onları aktarmak istiyorum. Yani derler ki kalbinizin sesini takip edin ama beyninizi yanınıza almayı unutmayın diye. Bu çok önemli bir şey. Beyninizle duygularınız arasındaki orana siz karar vereceksiniz. Bu kişiliğinizle, aile yetiştirme tarzınızla, yaşama bakış açınızla son derece yakından ilgili. Dolayısıyla bunun dengesini siz kendiniz kuracaksınız ama ikisinin de bu hayat hakkınızda bir payı olduğunu lütfen unutmayın. Bu Shameless diye bir dizi var. Eğer seyretmediyseniz seyredebilirsiniz. Oldukça eğlenceli bir dizi. Buradaki üniversite hocası bu aklı başında ve çok zeki olan çocuğun hayatını mahvetmesini engellemeye çalışıyor ve ona işte don't run, be the guy, nothing to run from. Hemen korkup kaçma, hiçbir şeyden korkmayan, kaçmayan bir adam ol diyor. İşte bence de bu güzel bir hayat felsefesi ama dediğim gibi önemli olan bunu uygulamak. Mevlana çok güzel sözler söylemiştir. İşte hayat bir nefestir aldığın kadar, hayat bir kafestir kaldığın kadar, hayat bir hevestir daldığın kadar. İşte benim de size önerim bu. Hayata dalabildiğiniz kadar dalmanızı öneriyorum. Kırılabilirsiniz, üzülebilirsiniz ama bütün bunlar sizin kişiliğinizin pekişmesinde fayda olacaktır. Ne kadar dalarsanız o kadar çok öğrenirsiniz.
Su gibi olmalıyız. Her şeyden aşağıda ama kayadan bile kuvvetli. Kuvvetli olmalıyız arkadaşlar. Sessiz, dingin bir şekilde kuvvetimizi geliştirmemiz gerekiyor. Buda'nın bir sözü var. Ne düşünüyorsanız osunuz. İşte Osho da yeni çağ Hint filozoflarından birisi. O da şöyle diyor. Kendine güvenmeyi dene. Bu en temel ders. İlk ders. Kendini sevmeye başla. Sen kendini sevmezsen seni kim sevebilir? Ama unutma. Eğer sadece kendini seversen sevgin çok yoksul olur. Önce kendimizi seveceğiz. Kendimizi sevdikten sonra karşıdakini seveceğiz. Sadece salt kendimizi seversek bu narsistik bir duygu olmanın ötesine geçemez. Onun için kendimizden başlayarak insanları sevmek uygun bir hayat felsefesi. Herkesi sevmek zorunda değilsiniz. Herkesi sevmeyi bilirsiniz. Ama bunu bir yaklaşım olarak kabul etmek gerekir. En büyük korku kendi yalanladır. Kendinizle yüzleşin, kendinizin eksik yönlerini, hatalı yönlerini görün ve ona göre bir felsefe geliştirin. Eğer ile meğer evlenmişler, Keşke isimli bir çocukları olmuş. Hayatında bir sürü keşke olacak. Bunun hiçbir anlamı yok. Ama keşkelerin sayısının azalması gerekiyor. Keşkelerin sayısı azalırsa o zaman hayatınız daha iyi bir yere gelir. Sıfır keşke hiç kimsenin hayatında yoktur. Emin olabilirsiniz. Herkesin mutlaka bir sürü keşkesi vardır. Söylemezler ama bu keşkeler onların içinde vardır. Ama onlarla barışık bir şekilde yaşayıp ilerideki hayatlarındaki keşkelerin sayısını azaltmaya çalışmak bence en olumlu ve mantıklı bir politika olacaktır. Bu bir aborjin atasözü. Bakın aborjin atasözünü ben nereye bağlayacağım? Diyor ki aborjinler, biz bu zamana ve yere misafiriz. Geçip gidiyoruz. Amacımız gözlemek, öğrenmek, büyümek, sevmek ve sonra eve geri dönmek. İşte bu aborjinlerden gelen felsefe bir Yunus Emre felsefesiyle eşlik edebilir mi? Biliyorsunuz Yunus Emre'nin de çok güzel bir sözü var. Mal sahibi, mülk sahibi, hanı bunun ilk sahibi. Dünya dediğim bir yalan, var gitsen de biraz oyalan. Ama bu oyalanırken aborjinlerin söylediği gözlemek, öğrenmek, büyümek ve sevmek felsefesini de yüreklerimize yerleştirmemiz uygun olur. Abraham Lincoln çocuğun öğretiminde şöyle der. Okulda hata yapmanın hile yapmaktan çok daha onurlu olduğunu öğret ona. Evet, hata yapabilirsiniz. Hatalar sizi daha iyi yerlere getirecektir. Onun için hata yapmaktan korkmayın. Onurunuzu korumak için hileden, üç kağıttan kaçının. Efendim bu çok güzel bir Mevlana atasözü. Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Bazı insanlar çok konuşur.
Her zaman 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 siz de çok konuşabilirsiniz. Ama dinlemeyi tercih etmek bence çok uygundur. Bazı konuşan insanlar da farkında olmadan kalplerinde ne varsa onu da dile getirirler. Onun için konuşarak kontrollü davranmak her zaman için uygundur. Hastane ortamları da böyledir. Hastane ortamlarında çok konuşarak kendi özel bilgilerinizi paylaşmamanızı özellikle size önermek isterim. Kaybettiğinizde değil, vazgeçtiğinizde yenilirsiniz. Bu da Che'nin bir sözü. Kaybedebilirsiniz ama vazgeçmemeniz gerekir. Onun için hayatın temel felsefesi bu. Kaybetmekten korkmayın, kendinize güvenin, vazgeçmeyin. Tekrar denemeye bir cesaretiniz olsun ve bu cesaretinizi kaybetmeyerek inadınızı sürdürün hayat hakkınıza sahip çıkmak için. Kar taneleri ne güzel anlatıyor. Birbirlerine zarar vermeden de yol almanın mümkün olduğunu. Bunu niye söyledim? Yani bu bir hayat felsefesi ama tıp fakültesinde özellikle hastaneye geçtiğiniz andan itibaren stajlarda, nöbetlerde anlaşamayacağınız insanlar olacak, anlaşamayacağınız meslektaşlarınız olacak. Ama sonuçta belli bir düzeyde sevgi ve saygı koruyarak uygar bir şekilde anlaşmayı tercih etmenizi özellikle öneririm. Mümkün olduğu kadar kavga gürültüden, tartışmadan kaçının arkadaşlar. Dalai Lama diyor ki en karanlık günlerde bile umut bulur, aydınlık günleri düşünürüm, ben evreni yargılamam. Bu da bir Hint felsefesi, yani hayatın getirdiklerini kabul etmeyle ilgili olan bir hadise. Siz de hayatın getirdiklerini kabul edin ama umutsuzluğa düşmeyin. Cesaret korkmamak değil, korkuya egemen olmaktır. Fransız Mitterrand'ın bir sözü var. Bu çok iyi bir şey. Şimdi herkes korkar ama korkusunu kontrol eder. Ve korkusunu kontrol ederek cesaretinin üstün gelmesini sağlar. Onun için korkmak kötü bir şey değil. Önemli olan korkunuzu kontrol altına almak, onu zapt etmek, onu belli bir sınırlarda hapsetmek ve korkunun üstün gelmesini engellemek. Cesaret ancak o zaman öyle ortaya çıkar. Sakinlik o zaman öyle ortaya çıkar ve bunu kendi içinizde nasıl çözeceğinizi de kendiniz keşfedeceksiniz. Yani bunun bir yöntemi yok. Al şunu yap, bu böyle olacak diye bir şey söz konusu değil. Bunu siz yaşayarak öğreneceksiniz ve kendiniz bir formül geliştireceksiniz. Türlü türlü ayna vardır. Yüzünü görmek isteyen cama bakar, özünü görmek isteyen cana bakar. İşte siz de cana bakanlardan olun sevgili arkadaşlar. Charles Darwin, yalnız yazmışız kusura bakmayın. Eğer ki hayatımı baştan yaşayabilseydim kendime her hafta en azından bir kez biraz şiir okuma ve biraz müzik dinleme kuralı koyardım. Bu çok önemli bir şey. Ben tıp fakültesinde çok şanslıydım. Yakın arkadaş çevrem bana Türk şairlerini öğrettiler, Türk öykücülerini öğrettiler, Türk romanlarını öğrettiler. Bundan büyük keyif aldım. Onun için siz de salt derslere saplanmayın. Hobileriniz yanınızda mutlaka kitap okumayı da bir alışkanlık haline getirin. Bu sizin hayatınızda yeni ufuklar açacaktır.
Sevdiğin müddetçe ve sevebildiğin kadar, sevdiğine her şeyi verdiğin müddetçe ve verebildiğin kadar gençsin. Nazım Hikmet dediğim gibi ilk önce kendini seveceksin ve sevdiğin müddetçe de karşıdakini sevme şansına sahip olacaksın. Bu kapasiten artacak. Nazım Üstad gibi bunu bir aşk meşk meselesi olarak da yorumlayabilirsiniz veya bir hayat felsefesi olarak da yorumlayabilirsiniz. Sevmek zor bir şeydir. Sevmek emek ister, çaba ister. Bazen yıkılırsınız, üzülürsünüz ama sevmekten vazgeçmeyin. Yani insanları sevmekten vazgeçmeyin. Hele hele kendinizi sevmekten asla vazgeçmeyin. Şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin, kurtarıcınız kendiniz olun. Mustafa Kemal'in söylediği bu söz bir ülke için söylenmiş olsa dahi aslında insanlar için de söylenmiş. Yani bir kahramanın gelip sizi kurtarmasını beklemeyin. Kahraman kendi içinizde. Kendi kendinizi kurtaracaksınız. Kendi kendinizin sorunlarına çözüm bulacaksınız ve bunu bir sistematik yapı haline dönüştürüp işlevselleştirerek, çalıştırarak geliştirme şansına sahipsiniz. Bu çok güzel bir söz. Ben bunu hani bir ulus düzeyinden kişisel düzeye aldım. Hemen hemen felsefesi aynı. Onun için ne olursa olsun bütün çözümler sizin içinizde. Hayat hakkın mücadelen kadardır. Bu Süleyman Demirel'in bir sözü. Bir de sevgili Çetin Altan'ın bir sözü vardır. Hani en meşhur sözü enseyi karartmayındır. Ama ondan sonra bir başka sözü daha vardır. Yaşama güvenirsen yaşam seni korur. Evet arkadaşlar, sonuçta tıp fakültesini bitireceksiniz, doktor olacaksınız, önünüzde başka mücadeleler de olacak. Ama ne kadar çok mücadele edersiniz, hayat hakkını o kadar güçlü bir şekilde alma şansına sahip olacaksınız. Efendim, benden bu kadar. Eğer ukalalık ettiysem kusura bakmayın. Ama dediğim gibi benim söylediğim şeylerin hepsi doğru değil. En azından onu biliyorum. Bir kısmı yanlış olabilir, doğru olabilir. Yüzde konusunda hiçbir şey söyleyemem. Ama sadece sizin kafanızda birkaç pencere açıp farklı düşüncelere sahip olmanızın yararlı olacağını düşündüğüm için bu sunuyu hazırladım. O yüzden umarım faydalı olmuştur. Başka sunumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar, genç meslektaşlarım.